Merhaba gençler, ben edebiyat koçunuz Onur Soğuk Hoca. Nasılsınız, iyi misiniz? Yavaş yavaş liseye alışıyorsunuz. Artık liseli oldunuz. Bizler de konularımızı işlemeye devam ediyoruz gençler. Şimdi sözün inceliği temasındayız biliyorsunuz. Daha önceki videolarımızda şiir konusundan bahsettik, diğer konulardan bahsettik. Sizler de yavaş yavaş artık hem liseye hem edebiyat dersine alıştınız kanaatindeyim. Şimdi bu e, videomuzda nelerden bahsedeceğiz? Metin türlerinden bahsedeceğiz. Öğretici metin çeşitlerinden bahsedeceğim ben size. Tabii bunları özetleyeceğim. Merak etmeyin. Böyle sizi bilgiye boğmayacağım, sizi yormayacağım ki zaten kitabımızda gerekli bilgiler de var. Örnek sorular da var. Onlarla beraber iyice zaten konuyu ne yapacaksınız? E, pekiştireceksiniz. Hatta bizim burada yapacağımız ön değerlendirme soruları, sonra kitabımızda yer alan pekiştirme sorularıyla beraber zaten bunları doğru bir şekilde yanıtlarsanız, kitabımızı alıp bunları incelerseniz e, sınavlarda da, yazılı sınavlarda da yüksek bir puan alacağınızdan eminim gençler. E, derslerinizi iyi dinlediğiniz takdirde, okul derslerinizi, hocalarınızı iyi dinlediğiniz takdirde, bizim bu videolarımızı da böyle ders ders, hafta hafta takip ettiğiniz sürece zaten edebiyat dersinden başarısız olmanızın imkanı yok gençler. Sizden istediğimiz öncelikle tabii ki okul derslerinizi, okul öğretmenlerinizi iyi, dikkatli bir şekilde dinlemek, öğretmenlerinizin anlattıklarını not almanız, defter tutmanız ki sözel derslerde not tutmak, yazarak öğrenmek son derece değerlidir gençler. Bunu da unutmayın. Ardından da benim anlattıklarımı da güzelce dinlediğinizde zaten derslerinizde başarılı olacaksınız. Peki şimdi o zaman yavaş yavaş e, bu videomuzun konusuna başlayalım arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda daha çok deneme türünden size bahsedeceğim ama genel anlamda öğretici metinlerden de bahsetmiş olacağız. Şimdi öğretici metin e, türleri içerisinde çok önemli bir türdür deneme. Peki deneme nedir diye baktığımızda herhangi bir konuda yeni ve kişisel görüşlerle bezenmiş bir anlatım biçimine sunulan düz yazı türüne biz ne diyoruz? Deneme diyoruz. Adı üzerinde deneme. Yani denemelerde gençler rahat bir üslup vardır. Yani böyle bir şeyleri kanıtlama kaygısı gütmeden, bir şeyleri öğretme kaygısı gütmeden rahat bir şekilde yazar, kendi düşüncelerini ifade ediyor ise biz o türe ne diyoruz? Deneme diyoruz. Tabii ki deneme öğretici metinler içerisinde bir türdür. O zaman bir de bu öğretici metin olayı ne? Genel özellikleri neler? Biraz da onun üzerine konuşalım istersen. Şimdi öğretici metin adı üzerinde bir şeyler öğretmek maksadıyla kaleme alınan metinlere biz ne diyoruz gençler? Öğretici metin diyoruz. Öğretici metinlerde diğer tüm metinlerde olduğu gibi giriş, gelişme, sonuç planına uyulur. Konu, ana düşünce ve yardımcı düşünceler de metnin içerisinde mutlaka yer alır.
Dil göndergesel işlevde kullanılır. Bak, göndergesel işlev bazen sorularda falan da karşına çıkar. Göndergesel işlev deyince aklına şu gelsin: bilgi verme amacı güdülüyorsa, sana bir metinde bilgi veriliyorsa orada göndergesel işlev kullanılmıştır arkadaşlar. Yargılar kesin ifadelerle dile getirilir. Daha çok açıklayıcı ve betimleyici anlatımlara başvurulur. Mecazlı imgesel anlatıma başvurulmaz. Neden? Çünkü mecazlara ve imgesel anlatıma girersen o artık öğretici metin olmaktan çıkar. Ne olur? Sanatsal metin olur, değil mi? Düşünceyi geliştirmek için de tanımlama, sayısal verilerden yararlanma, tanık gösterme, karşılaştırma gibi düşünceyi geliştirme yollarından yararlanabilir öğretici metinlerden. Ki zaten sınavlarda da öğretmeniniz bununla alakalı bir soru hazırladığında bir öğretici metin size verir ve yukarıdaki metinde hangi düşünceyi geliştirme yollarından yararlanmıştır diye sorabilir. Buna dikkat etmeni öneririm gençler. Evet, şimdi e, deneme ise gazete çevresinde oluşan metin türlerindendir gençler. Öğretici metin planı uygulanır. Yani denemelerde de giriş kısmı olur, gelişme kısmı olur ve sonuç kısmı olur. Hatta denemelerde şu da önemli. Sorular yöneltilerek okuyucunun konu üzerinde düşünmesi amaçlanır. Yani denemelerde gençler samimi bir üslup vardır. Deneme zaten biz ben anlatım dediğimiz bir türdür. Yazar kendi kendiyle konuşurmuş gibi samimi bir üslupla düşüncelerini bize ne yapar? Aktarır. Kişisel gözlem ve deneyimler yansıtılır. Yineleme ve karşılaştırmalarla anlam zenginleştirilir. Buraya dikkat. Bak, bunu özellikle yıldız içerisine alıyorum ki bu denemenin en önemli özelliğidir gençler. Ben dili kullanılır. Ben anlatım kullanılır. İçten yapmacıksız bir anlatım vardır, samimidir. Deyimler ve benzetmeler, değişik bilimlerin verileri kullanılır ve denemelerde kesinlikle konu sınırlaması yoktur. Herhangi bir konu üzerine siz de deneme yazdığınızda düşüncelerinizi ifade edebilirsiniz. Mesela yine sınavda şöyle şeyler gelebilir. Hatta şunu yaparsanız çok hoş olur çalışırsanız. Mesela öğretmenin size bir konu verir. Diyelim ki futbol konusunda bir paragraflık ya da işte kısa e, giriş gelişme sonuç bölümlerinin olduğu kısa üç paragraftan oluşan bir deneme yazısı yazın diyebilir öğretmeniniz. Orada da ben dilini kullanarak futbolla alakalı düşüncelerinizi rahat bir şekilde ifade ettiğinizde bir deneme yazmış olursunuz değerli gençler. Deneme türünün dünya edebiyatında tanınmasını sağlayan en önemli ismi ise Fransız yazar Montaigne'dir gençler. Hatta ünlü Montaigne'den denemeler kitabı vardır. Bugüne kadar sağda solda ya da kitapçılarda falan mutlaka karşılaşmışsınızdır. Montaigne'in denemeler kitabı bu anlamda oldukça önemlidir. Türk edebiyatımızda ise Nurullah Ataç, Ahmet Hamdi Tanpınar, Sabahattin Eyüboğlu, Suud Kemal Yetkin gibi isimler deneme türünün üstadları olarak kabul edilir arkadaşlar. Evet, böylelikle hem biraz böyle bir öğretici metinlerden bahsetmiş olduk.
Hem deneme türünün özelliklerinden de konuşmuş olduk. Şimdi konuyu biraz daha pekiştirmek, biraz daha derine inmek e, maksadıyla bunları yapabilmelisin kısmındaki sorulara haydi birlikte bir göz atalım. Şimdi birinci sorumuzda demiş ki, öğretici metinleri sınıflandıran bir zihin haritası oluşturun. Şimdi hemen bu zihin haritamızı oluşturalım. Bir kere öğretici metinler değerli gençler kendi arasında üçe ayrılır. Onun için buraya böyle bir üç tane ok çizdim. Peki nedir bunlar dediğimizde birincisi bilimsel metinler. Peki bilimsel metinler deyince aklımıza neyin gelmesi lazım? Bunu sözel olarak ifade edeyim. Hatta sen kitabına da not alabilirsin. Bilimsel metinler işte tarihi metinler, felsefi metinler, coğrafya konulu metinler, işte matematikle ilgili metinler. Bunların tamamı bilimsel metinler içerisine ne yapar? Girer. İkinci başlığımız gazete çevresinde oluşan. Gazete çevresinde oluşan metinler de var gençler. Gazete çevresinde oluşan metinlerde ise sözlü olarak ifade edeyim. Makale, deneme, fıkra, ondan sonra röportaj, mülakat gibi sohbet, söyleşi gibi türler ise gazete çevresinde oluşan öğretici metinlerdir ki dikkat et, deneme de yine gazete çevresinde oluşan bir öğretici metindir. Üçüncüsü ise kişisel hayat içeren, kişisel hayat kaynaklı öğretici metinlerimiz de var. Peki bunlar ne olabilir? Bir düşün bakalım. Yani kişinin kendi hayatından yola çıkarak yazmış olduğu bazı öğretici metinler var. Ne olabilir bu? Kişi eğer kendi hayatını anlatıyorsa bu ne oluyordu? Söyle bakayım cevabını. Aferin, otobiyografi değil mi? Başkasının hayatını anlatıyorsak ne oluyordu? Biyografi. Kendi başından geçen olayların belli bir kısmını anlatıyorsa neydi? Anı. Ee, ondan sonra kendi başımızdan geçen olayları günü gününe not ediyorsak ne olur? Günlük. Ya da kişisel olarak başkasıyla mektuplaşmalarımızı bir araya getiriyorsak mektup. İşte gezdiğimiz yerle ilgili özellikler anlatıyorsak gezi yazısı. Bunların hepsi kişisel hayattan hareketle oluşturulan öğretici metinlerdir. Böylelikle öğretici metinleri bu üç gruba ayırmış ve üzerine de konuşmuş olduk gençler. Şimdi ikinci sorumuzda bir görsel verilmiş. Bayağı da güzel bir görsel. Sanırım Karadeniz bölgesinde bir yayla görseli yapılmış. Bu görselle alakalı bir deneme yazdığınızda e, nasıl bir e, planla bunu yazarsınız diyor. Mesela bunu görünce e, benim aklıma ne geldi biliyor musunuz? Yani çarpık kentleşme. Bakın ne kadar güzel bir doğa ama böyle evler çarpık çurpuk yapılmış. Çok fazla sayıda betonarme bina görüyorum. Ve biz burada doğayı insan eliyle kirletiyormuşuz gibi bir görüntü. Mesela ben bununla alakalı görüşlerimi ifade eden bir deneme ne yapabilirdim gençler? Yazabilirdim. Peki denemede ya da öğretici metinlerde zaten e, planda kaç bölüm var? üç bölüm var değil mi? Giriş bölümü, gelişme bölümü ve sonuç bölümü olmak üzere üç bölüm karşımıza çıkıyor. Giriş bölümünde arkadaşlar ne yapılır? Konu tanıtılır. Bahsetmek istediğin konuyla alakalı bilgi verdiğimiz bölüme biz ne diyoruz? Giriş bölümü. Gelişme bölümünde konu açıklanır ve adı üzerinde geliştirilir. Sonuç bölümüne geldiğimizde e, ise e, anlatılanlar sonuca bağlanır. Bu şekilde bir deneme yazısını ne yapmanız lazım? Bitirmeniz lazım. Üçüncü sorumuza geldiğimizde ise Nurullah Ataç'ın bir sözüne yer verilmiş. Deneme benin ülkesidir. Ben demekten çekinen, her görgüsüne, her görevine, her istermez benliğinden bir parça kattığını kabul etmeyen kişi denemeciliğe özenmesin. Özellikle Nurullah Ataç'ın vurgusu ne gençler? Deneme benin ülkesidir. Sözüyle deneme türünün hangi özelliğine vurgu yapmaktadır? Burada deneme türünün öznelliğine vurgu yapmış. Yani deneme türü kişisel görüşleri ifade eden bir türdür demek istiyor Nurullah Ataç ve kendi kişisel özelliklerini, kendi duygularını, kendi öznelliğini ortaya koyarsanız denemeci olabilirsiniz demek istemiş. Burada Nurullah Ataç'ın vurgusu budur değerli gençler. Evet, şimdi geldik ön değerlendirme sorularımıza. Şimdi şunu şöyle yukarıya doğru alayım gençler. Şimdi ön değerlendirme sorularımızda ki ben bu ön değerlendirme sorularımızı çok beğeniyorum. Çünkü biliyorsunuz artık yeni sistemde, yeni müfredatta, sınavlarda da bu tip sorularla karşılaşıyorsunuz. Yani size bir metin veriliyor. O metin üzerinden sorular yöneltiliyor. Biz de kitabımızda zaten bunlara yer verdik. Şimdi bir metnimiz var. Önce metni okumamız, daha sonra da buna göre soruları cevaplandırmamız gerekiyor değerli gençler. Sana yapılmasını istemediğini sen de başkasına yapma diye başlıyor metnimiz. Kolay gibi gözükür ama kolay değildir bu. Size yapılmasını istemediğiniz bir takım şeyler var. Siz de onları kimseye yapmıyorsunuz. Yetmez ki bu. Belki o adam kendisine başka şeylerin de yapılmasını istemiyor. Sizin aldırmayacağınız, buraya dikkat, bazı şeylerden de sinirleniyor. Kendinizi onun yerine koyacaksınız. O sinirlenmeyi anlayacaksınız. Acısını hayal edeceksiniz. Artık o adama o işleri yapmayacaksınız demiş. İşte bu mesela bir denemeye bir örnek olabilir gençler. Son derece rahat bir dille burada yazar kendi görüşlerini ifade etmiş oldu. Parçada geçen altı çizili sözcüğün cümleye kattığı anlamı yazınız demiş. Sizin aldırmayacağınız bazı şeyler. Buradaki aldırmamak demek ne demek? Umursamamak demek. Tabii ben kısa kısa yazıyorum gençler. Zamandan da tasarruf etmek için. Siz tabii burada uzun bir cevap verebilirsiniz. Burada umursamamak anlamına gelir. Altı çizili sözcüğün farklı anlamlarıyla iki cümle yazınız ki artık sınavlarda bu tip sorular karşınıza geliyor. Mesela şöyle diyebiliriz. Her söylenen söze aldırma dediğimizde bir cümle olur. Ee, ya da orada bulunanlara aldırmadan yoluna devam etti dediğimizde bir başka ikinci cümleyi de ne yapmış oluyorsunuz gençler? Kurmuş oluyorsunuz. Bu şekilde cevap verebilirsiniz.
Parçada yazar hangi düşünceye karşı çıkıyor? Şimdi burada hangi düşünceye karşı çıkıldığına baktığımız zaman şu, size yapılmak istemediğiniz bir takım şeyler var. Siz de onları kimseye yapmıyorsunuz. Yetmez ki bu. Belki o adam kendisine başka şeylerin de yapılmasını istemiyor. Yani insanların kendisine yapılmasını istemediği şeyleri yapma düşüncesine bu metinde ne yapılıyor? Karşı çıkıyor. Böyle yapmayın, empati kurun. Sadece kendinizi değil karşı tarafı da düşünün diyor ve bu şekilde davranan insanlara da karşı çıkılıyor bu parçada. Parçada yazarın kişisel görüşlerini ilettiğini söylenebilir mi? Niçin? Elbette söylenebilir. Bunun yolu nedir? Öznel ifadelerdir. Sonuç itibariyle bu parçayı demin okuduk. Buradaki parçada sözü edilenler bunu yazan kişinin kendi görüşleri değil mi gençler? Evet. Hatta bunu da açık bir şekilde ifade ediyor. Bu böyledir ama bu böyle olmaz. Şöyle yapın, yönlendirme de var. Dolayısıyla da burada parçada yazar kişisel görüşlerini ifade ediyor. Zaten kişisel görüşler olmasa daha bilimsel bir metin olması gerekiyor idi ki denemenin en önemli özelliği de zaten kişisel görüşleri ifade etmektir. Parçada geçen kendinizi onun yerine koyacaksınız sözüyle yazar okuyucudan ne istemektedir? Elbette ki empati istemektedir. Empati demek ne demek gençler zaten? Kendinizi karşısındakinin yerine koymak demektir. Burada empati vurgusu yapılmış. Yazarın düşüncelerini kanıtlama amacı taşıdığı söylenebilir mi? Şimdi burada kanıtlama amacı taşısaydı yazar daha bilimsel bize veriler sunardı. E, efendim başkalarına ait sözlere yer verirdi. İşte sayısal verilerden yararlanırdı ve daha nesnel olurdu değil mi gençler? Ama burada öyle bir şey var mı? Hayır. Kendi kişisel görüşlerini rahat bir şekilde bize ifade etti. Dolayısıyla burada kanıtlama amacı var mı? Yok. Bu durum deneme, fıkra, sohbet gibi yazıların hangi ortak özelliğini gösterir? Bu da şunu gösterir. Deneme, fıkra, sohbet gibi yazılarda kanıtlama amacı yoktur. Bu tip yazılar öznel yazılardır gençler. Bunun ortak özelliği de budur. Bunu da ifade etmiş olduk. Peki bu deneme, fıkra, sohbet gibi yazarların bu anlatıyı kullanmalarındaki amaç nedir dersek düşünceleri değiştirmektir. Düşünceleri değiştirmek. Yani kendi düşünceleri doğrultusunda okuru da o yöne kanalize etmek için bu yazılar ne yapılır? Yazılır. Metnin ana düşüncesi nedir dersek, size yapılmasını istemediğiniz bir şeyi başkasına yapmayın ana fikri burada söz konusudur değerli gençler. Metnin yardımcı düşüncelerini e, yazın dediğimizde, yani burada empati kurmak önemlidir. Karşı tarafı gözlemlemek, onun isteklerine e, dikkat etmek önemlidir gibi yan düşünceleri de biz bu parçadan ne yapabiliriz? Çıkartabiliriz.
Burada metnin konusu ise insan ilişkilerinde dikkat edilmesi gerekenler ve empatinin önemi diyebiliriz arkadaşlar metnin konusuna. Metinde hangi anlatım biçimlerine yer alınmıştır dersek burada rahat bir dille özellikle şu ifadeye dikkat etmeni istiyorum. Yetmez ki bu diyerek bir karşı çıkış var değil mi? Eğer okuduğunuz metinde bir karşı çıkış varsa gençler burada ne vardır? Tartışmacı anlatım vardır diyebiliriz. Evet. Ön değerlendirme sorularımızı da çözüp aslında olayı da iyice ne yapmış olduk? Pekiştirmiş olduk. Peki bütün bunlar bu konuyu tam kavramanız için yeterli mi gençler? Değil. Peki size ne öneriyorum? Hemen bakın kitabımızda bundan sonrasında tekrar et kısmı ile alakalı çok güzel sorularımız var. Ee, okulda öğrendiğiniz bilgileri de sınayabileceğiniz burada e, deneme ile alakalı test sorularımız var. Gördüğünüz gibi. Hatta burada yazarlarla ilgili eserlerle alakalı ki bu bunun içeriğiyle ilgili bilgileri zaten okulda öğretmeniniz size verecektir. Yine bakın burada tekrar et testlerimiz var. Bunları size gösteriyorum. Pekiştir testlerimiz var. Son derece güzel. Bunları da görün diye gösteriyorum gençler. Ve dene yap. Yani destekleme, özetler, geriye dönük tekrar yapmanı sağlayacak. Burada yine bu parçanın türünü ve tür özelliklerini yazınız demiş. Burada çok güzel metinlerimiz var. Bu dene yap kısımlarını özellikle öneriyorum gençler. Çünkü dene yapa benzer sorular mutlaka ki okul sınavlarınıza karşınıza çıkacaktır. Bunları da yaptığınızda dene yapın zenginleştirme kısmında biraz daha zorlayıcı sorular var. Bunları da yaptığınızda zaten konuyu iyice pekiştirmiş olacaksınız değerli gençler. Hepinizi gözlerinizden öpüyor. Dersinizde başarılar diliyorum.